Evet, Dadaizme dalalım. Şöyle düşünün, bin dokuz yüzlerin başları. Dünya tam bir kaos içinde, Birinci Dünya Savaşı tüm hızıyla devam ediyor ve her şey alt üst olmuş gibi. Sanatçılar bıkmış durumda. Geleneksel sanattan bıkmışlar, kurallardan bıkmışlar, dünyanın saçmalıklarından bıkmışlar. Bu yüzden bin dokuz yüz on altıda İsviçre'nin Zürih kentinde bir grup sanatçı çılgın bir şeye başladı. Dadaizm. Ama neydi bu? Dadaizm anti sanattır. Kendiyle dalga geçen bir sanattır. Saçmalık, rastgelelik, kitaptaki her kuralı çiğnemekle ilgilidir. Şunu hayal edin, biri Mona Lisa'ya bıyık yapıştırıyor, bir şapkadan rastgele kelimeler çekerek şiir yazıyor. İşte bu Dada. Tuhaf, eğlenceli, bir protesto, savaşa karşı, mantığa karşı, sanatın bir anlamı olması gerektiği fikrine karşı. Dadaistler kolajı, hazır nesneleri ve izleyiciyi "dur bir dakika, bu sanat mı şimdi" dedirten performansları severlerdi. İnsanları şoke etmek, düşündürmek ve herkese bazen hayatın anlamsız olduğunu ve bunun sorun olmadığını hatırlatmak istiyorlardı. Dadaizm uzun sürmese de her şeyi değiştirdi. Sürrealizmin, pop art'ın ve yaratıcılık hakkın yepyeni düşünme biçiminin önünü açtı. Yani bir dahaki sefere bir müzede tamamen tuhaf bir şey gördüğünüzde unutmayın, Dada buradaydı önce. Bu, neden olmasın diyen bir sanat. Ve bazen bu en güçlü sorudur.